Bir yarışmayla hayatımıza girdi ve birdenbire evimizin kızı oluverdi. Gizem Hatipoğlu konuğumuz, zaten görüyorsunuz, sevinmişsinizdir herhalde onu gördüğünüzde de diye düşünüyorum.
Aynen.
Yani gerçekten hani e, Acun'a buradan <laughs> selam olsun. Ee, sağ olsun, var olsun gerçekten. Eşin için de aynı şey geçerli ama senin için de aynı şey geçerli.
Evet.
Böyle güzel yüzü, güzel, tatlı e, iki insanla tanıştırdı bizi.
Çok teşekkür ederiz. Oo.
Şimdi çok tatlı, tatlı bir aileler aslında ama e, hoş geldin.
<laughs>
Mutfağa aldık seni çünkü senin zaten çok güzel e, bir programın da e, vardı.
Çok teşekkür ederim. Evet. Evet, vardı.
E, İnşallah devamı da olur diyeyim.
İnşallah, teşekkür ederim.
Devam eder. E, bize güzel tariflerinle sohbeti karıştıralım istedik.
Katılacağım.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ama böyle tabii ki her zaman, her programa gittiğin zaman sana sorulan soruları da soracağız, <laughs> tahmin edersin ki herhalde diye düşünüyorum.
Bekliyorum, hazırlıklıyım.
<laughs> Hiç öyle sürprizli sorularımız falan olmuyor biliyorsun. Ama bugün bize neler hazırlayacaksın? Önce bir söyleyelim, izleyicilerimizi de biraz heyecanlandıralım.
Tamam.
Arkasından da sohbetimiz başlasın.
Bugün böyle, bu arada ben ilk defa tek başıma, yani tabii ki senin yardımlarınla, evet, evet.
Ben yardımcınım tam asistanım.
O yüzden tabii ki çok şanslıyım. Sağlıklı iki tarifimiz olacak. Bir tanesi tatlı, ocakta pişen brownie.
Tamam.
Evet.
Güzel, kolay. Bizim gibi kolaycılar için çok iyi, evet.
Şekersiz, güzel, kolay. Aynen, şöyle bir on dakikada onu zaten pişireceğiz.
Aa süper.
Aynen, çok güzel olacak. Diğeri de nohutlu pancarlı ekmek.
Aa güzel.
Aslında biraz böyle ekmeğimsi de diyebiliriz. Daha böyle işte evet sağlıklı ekmek alternatifi, işte üzerine bir şey sürüp yiyebilirsiniz ya da işte çocuklarınıza böyle parmak yiyecek olarak verebilirsiniz.
Hmm, sağlıklı bir... Aa güzel.
Buradan annelere de güzel e, tavsiyeler vermeye çalışacağız nacizane.
Aa ne güzel. Aa süper. Sen kendini de tüketiyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, tüketiyorum. E, bu zaten benim programıma gelen e, sevgili Ebru Zeynep Altay vardı. E, fonksiyonel sağlık e, tıp koçu kendisi. Buradan selamlarımı gönderiyorum.
Selamlar olsun.
E, onun bana katmış olduğu tarifler.
Ne güzel.
O yüzden ben de böyle hem evimde uygulamış olduğum şeyleri paylaşmış olacağım.
Tamam. Haydi o zaman.
O zaman tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Ben asistan olarak size yardımcı olacağım. Ne zaman istersen. Tamam, aynen öyle.
<laughs> Sağ ol canım benim. Şimdi ocakta pişen brownie'miz var. Ee, bunun için mikser kullanacağız.
Tamam. Ben yardımcıyım.
Ay canımsın, süper.
Tamam.
Önce e, birazcık malzemelerden bahsedeyim istiyorum. Badem unumuz var, keçi boynuzu unumuz var, e, yumurtamız var, karnıyarık tozumuz var, karbonatımız var, limonumuz var, tarçınımız var e, ve sütümüz var. Biz e, süt olarak Hindistan cevizi sütünü kullanıyoruz. İsteyen badem kullanabilir, inek kullanabilir.
Aynen. Laktozsuz. Her şey ne isterseniz.
Laktozsuz tercih edebilir. Aynen, nasıl isterseniz. O zaman önce un karışımlarıyla başlayacağız. Ee, onları zaten evet evet aynen onun için de çok rahat edeceğiz.
Nerede karıştırmak istersin onları? Tamam.
Şöyle öncelikle badem unumuzu koyuyorum.
Buyurun. Aa, ben eldivenimi giyeyim hemen.
Tamamdır. Ben de alabilirim hatta. Keçi boynuzu unumu da şöyle koyuyorum.
O zaman hiç ellemeden hemen sana şöyle vereyim istersen.
Süper, aldım.
Evet. Evde sen yapıyor musun ya? <laughs>
<laughs> Bu soruyu sormamışsın gibi daha.
Sorusunun <laughs> cevabı.
Bazen duymuyorum biliyor musunuz yaşla ilgili. Bu kulağım çok zor duyuyor.
<laughs> Ya.
Yok yani şey yani çok acıktıysam ve dışarıdan söylemek istemiyorsam tabii ki bir şeyler hazırlıyorum.
Evet.
Ama böyle mesela brownie falan ya daha doğrusu fırın işi benlik bir iş değil.
Değil mi? Hı.
İnan hiç denediğim için de söylemiyorum bunu. Denemeden böyle bir laf ediyorum aslında. Fırın işi benlik bir iş değil diye ama ama şimdi sen dedin ya hani fırına koymadan tavada yapacağız falan. Tava falan varsa işin içinde yapabiliyorum aslında bazı şeyleri.
Evet. Daha kolay geliyor.
Aynen o yüzden şimdi bu brownie em, tarifi beni biraz heyecanlandı.
Şimdi can kulağıyla dinleyeceğim diyorsun.
Evet evet heyecanlandırdı açıkçası.
Süper. Peki e, karnıyarık tozumuzu da koyacağım. Şöyle bir ölçek alacağım.
Karnıyarık tozu.
Evet, karnıyarık otu tozu. Bu da çok e, yararlı.
Bak bak. Tamam.
E, özellikle bağırsak florası açısından da e, evet böyle <laughs> gerçekten çok güzel çalıştırıyor.
Aa, süper ilk kez duyuyorum. Stüdyo. Yalnız değilmişim Allah'tan ilk kez duyuyorum derken.
<laughs>
Yani benim çünkü mutfakla ilgili bir şeyi ilk kez duyuyorum demem sürpriz değil hiç kimse için.
Ya. Evet, çok fazla tercih edilen bir şey değil.
Ama tamam tamam. Tamam.
Artık yavaş yavaş mutfağımıza girmek e, üzere olan bir şey diyelim.
Tamam.
Kesinlikle tavsiye edeceğim bir şey. E, yine böyle karbonat kullanacağım. Bununla da şöyle bir e, çay kaşığı karbonatıma şöyle iki damla limon alacağım. Bu da böyle güzel güzel kabarmasını sağlayacak.
Aa, bak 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 bak. Deneysel. Aa evet.
Hop, şöyle <laughs> de köpükler falan çıkmaya başladı.
Deneysel. Ne güzel ya.
Evet, şimdilik şöyle koyuyorum. Hindistan cevizi sütüm var. Bu da böyle üç yemek kaşığı şöyle ekliyoruz. Tamam. Şöyle ekledim. Şöyle koyayım.
Tamam.
Birazcık da şöyle bir su alacağım. Bir çay bardağımız var mıydı?
Hemen çay bardağına benzeyen bir şey bile verebilirim sana istersen. Şöyle hatta kendisini buldum.
Aynen. Evet, şahanesin.
Mutfağa da çok hakimim.
Evet, bundan da şöyle yarım çay bardağı.
Ya mutfağın kendisine hakimim. Yemek yapmaya <laughs> değil ama en azından tamam.
Yarım çay bardağı şöyle koydum suyumu.
Tamam.
İstersen sen bunları böyle çırparken, aynen, evet evet onunla.
Mikser. Çırp, şey, bununla mı çırpmamı istersin? Hmm, tamam peki ben biraz gürültü yapayım.
Dikkat et, şey, keçi boynuzu onu da üstüne.
Bununla değil. Bir şey, el, el işareti gel. Kapağını kapattıktan sonra.
Ha, kapağını, evet evet sıçramasın.
Üstüm kirlenmesin diye.
Ne kadar pratik şeyler çıktı değil mi mutfakta kullanım için?
Bak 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 kameramanlarımız güldü.
Ben mesela bunu ilk defa görüyorum.
Ve ben de.
Süper.
Ha, iyi burada yalnız değilim şu an öyle mutlu oldum ki. Çünkü kendimi çok kötü hissetmiştim. Şu kapağı kapatmayı akıl edemedim.
Bunu ilk defa görüyorum. <laughs>
Ay tamam o zaman. İşte beğendiysen biz sana... Ver... Ya inanılmaz bir şey arkadaşlar. Bu gerçekten, bu tamamen ihtiyaçtan bulunmuş bir şey arkadaşlar.
Evet, bir buluş.
Yüzde bin. Salata kurutma makinesi gibi.
<laughs> Tamam.
Hemen. Aa, gerçek, aa, çok güvenli.
Çok çok.
Şıklığınızdan ödün vermeden de yemeğinizi yapmayı sağlıyor.
Şahane.
Ha bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu biraz ha, kurabiye gibi mi olacak?
Ne oldu?
Yani toz.
Tabii tabii.
Ha tamam.
Toz olacak. Ben şimdi yumurtaları da getiriyorum.
İstersen o şimdilik yeterli. Çünkü yumurtaları da katacağız.
İnanılmaz bir şey.
Şimdi iki yumurtam var demiştim.
İnanılmaz.
Bunları da ayrı bir yerde şöyle çırpıyorum.
Şöyle doğru mu yapmışım?
Doğru. Oh çok güzel.
İnanamıyorum şu an kendime.
Rengin güzelliğine bakar mısınız? Brownie'miz geliyor sağlıklı sağlıklı.
Evet. Of, çok da güzel kokuyor.
Ay süper. Şimdi yumurtalarımı çırptım.
Hı hı.
Bunu da ekliyorum.
Evet. Bir daha mı karıştıracağım?
Bir daha evet karıştıracağız. <laughs> Seni yordum yani.
Yo estağfurullah, ne demek? Hayır, bunların hepsi neden hepsi beraber karıştırılmıyor da sonra yani?
Şöyle bir durum. Önce işte böyle oluyor bazen şey tek tek de oluyor.
Ha, tamam.
Şimdi tarçınımız var demiştim. Bu birazcık isteğe bağlı. İstiyorsan tarçını da koyalım mı?
Tamam.
Keçi boynuzu unu birazcık ona tat veriyor zaten.
Hı hı.
İsterseniz şöyle birazcık da
Ay bu çok sağlıklı da bir brownie aynı zamanda arkadaşlar.
aşırı kan şekerini dengeliyoruz.
Bir dakika. Aa, tamam.
Tarçınımızı da koyduk. Ve karıştırıyoruz. Bu arada ben ocağı yakıyorum.
Tamam. Ne oldu? Yakıyor muyum? Bakayım. Biz bu arada bu yani yemek tarifini yaparken biraz da sohbet edelim istiyorum. Senin mesela Acun Ilıcalı'yla tanışma hikayeni ben hiç bilmiyordum bu arada. Bunu da söyleyeyim, itirafta da bulunayım.
Ay evet çok güzeldi.
E, bir sürp- yani böyle trafikte falan mı? Öyle bir şey mi? Nedir?
Evet e, şöyle ki ben araçtaydım. O da motorundaydı.
Hı hı. Hı hı.
Çok değişik değil mi motorunda?
<laughs> Allah Allah ya, hiçbir gözümde canlandıramadım, evet.
<laughs> Hiç motor olarak. Şey, e, o motorda gidiyordu. Ben yoldaydım. Bir hafta öncesinde de var mısın yok musuna başvuru yapmıştım zaten.
Hı hı.
E, sonrasında işte arkadaşım dedi, aa Acun Ilıcalı çok güzel oldu, süper.
Hı, tamam, süper. Ne demek?
Şimdi şöyle ben e, yemek kaşığımla ocağa koyacağım ama iyice kızmasını bekliyorum. Bu çok önemli bir detay.
Tamam. Tamam.
İyice ocağımızın ısınmasını bekleyeceğiz. Öyle koyacağız. Şöyle birazcık e, yapısını da göstermek istiyorum izleyicilerimiz için.
Tepe kameramızdan görebiliyorlarmış. Heh, şöyle.
Tamam, evet şöyle. Şöyle yoğun bir yapı.
Ekranları yeni aç açan izleyicilerimiz için tavada yapılabilen brownie yapıyoruz bu arada, hemen söyleyeyim.
Heh.
Ee, eh, hikaye neydi?
Süper, evet.
Gördünüz birbirinizi.
Hikaye, evet evet e, ben gördüm. Sonra camı açıp merhabalar Acun Bey dedim.
<laughs> Klasik merhaba Acun Bey.
<laughs> Evet.
Evet.
E, yani normalde de daha çekimser bir yapım vardı o zamanlar aslında daha çok. Sanki böyle Allah dedi ki aç camı, hani söyle, böyle yeni bir kapı gibi.
Olacağı varmış, bazen oluyor.
Evet, aynen öyle. E, bu arada işte yirmi yaşındayım.
Kaç yaşındasın bu arada? Hı hı.
Ondan sonra işte merhabalar dedim, ben yarışmanıza başvurdum. Henüz geri dönüş olmadı. Hani bir hafta önceydim.
Var mısın yok mısından bahsediyoruz.
Var mısın yok musun?
Tamam, okey. Ne güzel bir program.
Aynen. iki bin sekiz yılı. Ee, ondan sonra tamam dedi, hemen dedi sana dedi e, numara veriyorum dedi, asistanının numarasını verdi. Yarınki görüşmeye geleceğini söyle dedi, saati söylesinler dedi. Normalde işte dört beş mülakat falan oluyordu. Ben de en son mülakata katılmış oldum. Yani tek mülakatla giriş yapmış oldum.
Böyle sonrasında zaten e, evet Hakan da tam böyle aynen yan yana yarıştık.
İyi ki de. Eşin de o yarışmada mıydı peki? Sonra Survivor'ınız var. Doğru.
Sonrasında Survivor'a gittik. İşte evlenme teklifi derken e, onunla da işte on yılımız e, oldu.
Maşallah. Selam olsun Hakan'a da bu arada.
<laughs> Evet, onun da çok çok selamları var. Evet, ocağımız çok kızdı.
<laughs> Bile, bile, bilemedim.
<laughs> Aşırı.
Karışmak da istemedim aslında ama.
Evet. Yok yok, süper. Şöyle iyice kızmasını istiyoruz zaten. Şöyle siz onun şeklini kendiniz şey yapacaksınız. Yani bu büyüklük bence yeterli olacaktır. Şöyle ikişer ikişer pişirip.
Aa, ne tatlı. Çok kolay gerçekten.
Evet ve nasıl sağlıklı değil mi?
Aa, şoktayım şu anda. Bunu yaparım ben.
Evet.
Bu arada evlenme teklifi galiba şeyle mi?
Çok açıkmış altı, evet.
Ben o görmediğim için hmm, ne yaprağıyla?
Evlenme teklifi de palmiye yaprağı.
Palmiye yaprağıyla. <laughs> Sonra bunu telafi etti mi acaba bilmiyorum ama. <laughs> Ha, tamam peki.
<laughs> Evet, sonrasında tabii ee, sağ olsun şey yaptı, yüzük de almıştı ama onun değeri bambaşka, palmiye yaprağı.
Ha. Ne tatlı ya, çok şeker.
Sonra hatta sahilde yürürken bir midye kabuğu bulduk, böyle yine ortası delik ve parmağıma tam oldu.
Öyle sözlendiniz.
Evet, hala saklıyoruz yani, bu da güzel bir anı kaldı bize.
Tamam, ne güzel. Çok güzelmiş ya hikaye, inanılmaz güzel.
Aynen.
Ee, çevirecek miyiz onu öyle?
Şimdi ben şunları, evet birazcık iyice, aynen aynen çevireceğiz.
Köfte gibi pişiriyorum.
Bu böyle iyice toklaşacak.
Aa, çok çok güzel.
<laughs> Evet.
Kızlar.
Yani hem kendiniz için hem çocuklarınız için böyle sağlıklı, şekersiz.
Ne yakışır, neye yakışır o? Böyle şöyle şu hangi tabağımıza koyacağım?
Tabii birazcık şey olduğu için, homojen yapısı olduğu için böyle bir üç dakika bir tarafı pişiyor.
Hı hı.
O yüzden sabretmek lazım, beklemek lazım.
Hı. Tamam.
İstersen diğer tarifimize de başlayabiliriz. Hani arada buna bakıp.
O zaman bir şöyle bir şey yapabiliriz. Brownie'lerimiz pişerken diğer tarife geçmeden, kafayı karıştırmadan önce e, arkadaşlarımızın hazırladığı bir bant var. Sosyal medyada neler olmuş, neler paylaşılmış.
Tamam.
Onu bir izleyelim, ardından sohbetimiz devam edecek.